Etmemiz lazım. Öncelikle ben Avrupa'da çalıştım. Geçen sene ve bu sene başı UEFA Kupası'nda tur atladık. Makedonya tarihine geçtik falan. Tabii biraz ayrılmıştık buralardan bir sene kadar. Sonra geriye dönüşte bazı şeyleri tekrar oluşturmamız lazımdı. Urfa bizi geçmişten kalan başarılarla tabii ki seviyor. Çok destek görüyorum ben halktan. Ve onlarla da bütünleşmekten mutluyum. Ama tabii ki ben başarmadım bunu. Yani ben maç konuşmasında da söyledim. Yani insana Allah isteme duygusunu veriyor. Siz isterseniz karşılığını da veriyor. Yani maçı istemek demek, koşmak demek, kademeye girmek demek, şut atmak demek. Yani bir şeyi nasıl elde etmek istersiniz? Gidersin, nişanlanırsın birinle evleneceksen. Yani futbolda böyle bir şey. İstemezseniz bir şeyler değişmez. Elektrikleri kesik gördüm ben. Yani çocuklar camide elektrik şey yapıyordu, akbil yüklüyorduk ki çocuklar idmana gelsin. Bu muhteşem stadı yapanlar, taraftarıyla beraber kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Hani maç bir gün kazanırsın, bir gün kaybedersin. Ahmet, kazandıkça ligde kalırsın. Kazanamazsan puan muan hepsi hikaye. Sıkıntı yaşayabilen bir takım. Biz hafta boyunca bunu biraz irdelemeye çalıştık. O geçiş hücumlarında doğruları yapmaya çalıştık. Hani bu kazandığınız zaman doğrular yerine gelmiş oluyor. Kaybetseydik biz bunları yapamamış olacaktık. Yani bugün öyle görmek lazım. Yani biz %100 bu maçı hak ettik. Yani öyle de değil yani. Maç ortada. Biraz stresliydi de Kocaelispor. Normal olarak son haftadan gelen bir stresi vardı. O stres onlarda daha baskın oldu. Biz en azından stresimizi attık. Yani öyle görmek lazım maçı. Hatasıyla, sevabıyla görmek lazım.